Bugün sizlerle birlikte dört basamaklı toplama yapacağız. sekiz aklımızda, üç parmağımızı açıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir. on birin birini birlikler basamağını yazıyoruz. Elde var bir. yedi aklımızda, dört parmağımızı açıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Elde de vardı on iki. on ikinin ikisini yazdık. Elde var bir. yedi aklımızda, altı parmağımızı açıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Elde de vardı bir, on dört. on dördün dördünü yazdık. Elde var bir. altı aklımızda, iki parmağımızı açıyoruz. altı, yedi, sekiz, elde de vardı bir, dokuz. Sonucumuz do-, sonucumuz dokuz bin dört yüz yirmi bir. Dinlediğiniz için teşekkürler ederim.